Herkese yeni bir mekandan merhabalar. Bugün sizlere 275 metrekare arsa üzerinde 3+1 ayrı mutfaklı, özel havuzlu, bahçeli, kapalı otoparklı, 11 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı, zemin artı bir kattan oluşan sizlere kaliteli, mimarisi güzel, geniş ve de kullanışı bir villa tanıtımı yapmaya geldim. Evet, şu anda garaj bölümünü görüyorsunuz. Güzel bir garaj bölümümüz var. Hemen sol tarafta küçük bir rampa bölümümüz var. Sağ tarafta geniş bir bahçe alanımız mevcut. Bazı yerlerde beyaz ve kahverengi tonlarda taşlar kullanarak bahçeyi biraz daha güzelleştirmişler. Çam ağaçlarımız mevcut. Evet, ön cephesinde yazın, yaz döneminde rahatlıkla zaman geçirebiliriz. Büyük bir havuz bölümümüz var. Bahçe duvarlarının üstünde yeşil teller kullanılmış. Dışarıya tamamen bağlantıyı kesmek için. Güneşlenme alanlarımız mevcut burada. Hemen girişin sol tarafında da güzel bir bahçe bölümümüz var. Yine beyaz ve de siyah taşlar kullanılmış. Pardon, kahverengi taşlar. Güzel bir bahçe peyzajımız var burada. Hemen girişin üst tarafında güneş kırıcılarımız mevcut. Hemen altlarında da spot aydınlatmalarımız var. Beyaz ve de gri tonların hakim olduğu güzel bir villa burası. Evet, arka bahçe bölümünde görebiliyorsunuz. Evet, şu anda villamızın ana giriş bölümündeyiz. Güzel bir çelik kapımız var. Sade tonlarda. Güzel bir koridor bölümümüz var. Geniş bir koridor bölümüne sahip burası. Tavan aydınlatmamız güzel. Hemen sağ tarafta bir sürmeli bir portmanto bölümümüz var. Hem ayakkabılık hem de eşyalarınızı koyabileceğiniz korunaklı bir dolap bölümümüz var burada. Evet, koridordan içeri girdik. Hemen sol tarafımızda salon bölümümüz, sağ tarafta ayrı mutfak bölümümüz, hemen arka tarafta da lavabo ve WC bölümümüz var. Oldukça geniş bir zemin oturumu var villanın. Yerlerde beyaz tonlarda fayanslar kullanılmış. İçeride damarlı şekilde fayanslar bunlar. Akıllı ev sistemlerine sahip. Yurt içinde ve yurt dışında oturan insanlar için telefonlarını entegre ederek buradan hem güvenliği hem kamera sistemini, elektrik panjurlarınızı, elektriğinizi, bütün değerlerini kullanabilirsiniz rahat bir şekilde. Hayatınızı biraz daha kolaylaştırıyor bu uygulamalar. Şu anda salon bölümündeyiz. Dikdörtgen tarzında havuz cepheli ve doğu cepheli güzel bir salon bölümümüz var burada. Yine yerlerde 60'a 120'lik fayanslar kullanılmış beyaz tonlarda.
Kalorifer yerlerimiz ve klima yerlerimiz hazır. İsteyenler klima kullanabilirler, isteyenler ise kalorifer peteklerini taktırarak burada yaz kış rahatlıkla bir yaşam sürdürebilirler güzel bir şekilde. Televizyon ünitesinin arkasında duvar kağıdı kullanılmış. Gri ve de beyaz şeritli tonlarda. Hemen sağ tarafta ve sol tarafta aydınlatmayı biraz daha ön planda tutmak için cam desenler kullanılmış. Bu sağ tarafta da mevcut hemen. Güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz var. Havuz cephesine bakan bölümde sürmeli bir PVC sistemimiz mevcut. Güzel ve de kullanışlı bir salon bölümümüz burası için. Evet, buradan çıktık. Ev hanımlarımızın, kadınlarımızın beğenebileceği geniş ve de kullanışlı bir mutfak bölümümüz var burada. L tarzında bir mutfak bölümümüz var. Güzel renkler tercih etmişler. Tamamen birbirine uyumlu. İç renklerin tamamen birbirine uyumlu şekilde burada. Hemen sağ tarafta 6 kişinin veya 8 kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği, zaman geçirebileceği güzel bir oturma alanımız var. Güney cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Hemen dip tarafta da kullanmadığınız eşyaları veya ürünlerinizi koyabileceğiniz derinlikleri olan güzel bir dolap bölümümüz var. Gizli dolap bölümümüz. Toplamda 6 raflık bir dolap bölümü. Kapının arkasına da buranın müteahhit firması gizli koyabildiğiniz bir alanlar oluşturmuşlar. Hemen bahçe bölümüne çıkış vermişler. Camlarda sinekliklerimiz mevcut. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. İstenirse buraya küçük bir barbekü yaptırılarak burada yaz döneminde rahatlıkla zaman geçirebilirsiniz. Dışarıda 6 kişi veya 8 kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alanımız var burada. Mutfağın iç tarafında gizli ledler kullanılmış. Biraz daha aydınlatmayı güzelleştirmek için gerçekten güzel ve de kaliteli bir mutfak bölümü oluşturmuşlar burası için. Evet, şu anda sizlerle beraber lavabo WC bölümüne geçiyorum. Merdiven altını kullanmışlar burada ama son derece yüksekliği güzel, kullanışlı bir lavabo WC bölümü. Hemen sol tarafımızda bir Hilton lavabomuz var. Üst tarafta bir ayna bölümümüz mevcut. Asmalı bir WC alanımız var burada. Küçük bir havalandırmamız ve kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz güzel bir dolap bölümümüz var. Dolabın hemen üst tarafında da ayna bölümü kullanılmış. Burada havlunuzu, eşyalarınızı asabileceğiniz şey var, aparatlar var burada. Evet, şu anda merdivenlerden birinci kata doğru çıkıyorum.
Harekete duyarlı sensör sistemimiz var burada. Hemen kuzey cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Hemen altında da böyle küçük süs eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan oluşturmuşlar burada. Merdivenden yukarı çıkarken iki tane ayna bölümümüz var. Güzel bir tablo bölümümüz var burada. Evet, şu anda birinci kattayız. Birinci katın koridor bölümü görüyorsunuz. Burada toplamda 3 yatak odamız var. Bir ortak banyo WC bölümü, bir de ebeveyn banyo WC bölümümüz var. Oldukça geniş ve kullanışlı, bütün eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabileceğiniz güzel bir yatak odası bölümümüz var burada. Kuzey ve de doğu cepheli. Bu iki yatak odası ortak balkon kullanıyor burada. Balkon oldukça geniş, kullanışlı. Havuz cepheli bir balkon bölümümüz var burada. 4 kişinin oturabileceği tarzda. Yerlerde 60'a 120'lik fayanslarımız var. Klima yerlerimiz hazır. İhtiyaç duyabileceğiniz bütün eşyaları rahatlıkla sığdırabileceğiniz bir yatak odası bölümü burası. Burası küçük bir yatak odası bölümü. İster çocuk odası, ister bebek odası, dinlenme odası olarak da değerlendirebileceğiniz bir yatak odası bölümü. Burası güney ve de doğu cepheli bir cephe sistemine sahip. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Şeritli şekilde ışıklandırmalar tercih etmişler burada. Camlarda otomatik panjurlarımız var, sinekliklerimiz mevcut. İç kapılar gerçekten çok güzel. İçi buzlu olan panel kapılar kullanmışlar burada. Ve şu anda ortak banyo WC bölümüne geçiyorum. Bölgedeki villara bakıldığında en büyük banyo WC bölümünden diyebilirim sizler için. Kullanışı ve büyük bir banyo WC bölümü. Hemen sol tarafta bir gömme rezervuarımız. Hemen üstünde bir havalandırmamız. Burada bir Hilton lavabomuz, iki kapaklı bir dolap bölümümüz var. Karşımızda bir duşakabin bölümümüz. Geniş bir iç hacmi var buranın. Hemen onun arka tarafında da çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Rahatlıkla bütün eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alana sahip burası da. Ve son olarak 3. yatak odasındayız. Kare tarzında burası batı ve de güney cepheli bir cephe sistemine sahip. Geniş ve de kullanışlı büyük bir yatak odası bölümü var burada. 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. Duvarda sade renkler olan beyaz renklerle güzel bir uyum yakalamışlar villa için. Güzel bir tavan aydınlatma sistemimize sahip. Hemen bu odanın kullanabileceği, bir kişinin ve iki kişinin oturabileceği veya kurutma balkonu olarak da değerlendirebileceğiniz bir balkon bölümümüz var burada. Ve bu yatak odasında kendine ait olarak bir ebeveyn banyo WC bölümümüz var. Küçük bir Hilton lavabomuz, bir ayna bölümümüz, asmalı bir WC bölümümüz. Hemen üst tarafında bir havalandırma alanımız. Kapının arkasında da bir duş bölümümüz var. Kullanışlı ama çok büyük değil, ideal bir ölçülere sahip burası.
Evet, villamızın tanıtımı bitti burada. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Bu arada kanalıma abone olup videolarımızı beğenirseniz, bize destek çıkarsanız çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Daha detaylı bilgi için ve buranın resimleri için bizlerle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler sizlere.